ÇEMİŞGEZEK İLÇESİ turizm sezonunun açılmasıyla gezi gruplarını ağırlamaya başladı. Çemişgezek ilçesi tarihi alanlarının yanı sıra yaban hayatı ve kültürel zenginlikleriyle dikkat çekiyor. Her mevsim farklı güzellikler sunan ilçe, turizm sezonunun başlamasıyla çevre illerden gezi gruplarının rotasına girdi. Kafile halinde ilçeye gelen gruplar, rehberler eşliğinde bölgedeki tarihi indelikleri, Tağar Köprüsü, Ulukale Camisi, Hamam Atik, Hamidiye Medresesi, Bulursak Yol Höyüğü ve Uzun Hasan Türbesi'ni ziyaret ederek fotoğraf çekiyor. Geziye turla gelen vatandaşlar da ilçenin tarihi ve doğal güzelliklerine hayran kaldıklarını söylediler.
Ve gerçekten hayran kalmamak elde değil. Memnun olduk bu geziden ve buradaki güzel karşılamadan dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz ve her bütün dostlarımızı, tanıdıklarımızı burayı ziyaret etmelerini tavsiye ederiz.
Görmediğimiz bir ilçesiydi Tunceli'nin. Merak da ediyorduk tarihini, tarihçesini. İyi ki gelmişiz. Tarihi açıdan görülmesi gereken bir ilçe Çemişgezek. Bence herkesi bekliyoruz.
Günümüz oldukça güzel geçiyor. Çemişgezek çok özel bir ilçe gördüğünüz kadarıyla. Hiç bu kadar yeşillik beklemiyordum ben açıkçası.